Rüçhan Hanım, iyi misiniz? Neden ağlıyorsunuz?
Bir anneyle bebeği arasındaki bağ ilk ne zaman kurulur?
Yani siz de annesiniz, daha iyi bilirsiniz ama anne karnına düştüğü andan itibaren bence.
Peki istemeden hamile kalınmışsa, yani karnındaki bebekten kurtulmak istiyorsan bunu hisseder mi? Yani annesinin onu sevmediğini, onu istemediğini anlar mı bebek?
Neden merak ediyorsunuz? Bir bebek anne karnındayken istenmediğini hissedebilir mi bilmiyorum ama sevgisiz büyümüş çocuklar için annemin çok güzel bir sözü vardı. Annesi tarafından sevilmemiş bir çocuk sonunda o sevginin sıcaklığını hissedebilmek için bütün evi ateşe verirmiş.
Buldun mu yoksa?
Evet.
Kimmiş? Neredeymiş? Ben görebilecek miyim onu?
Evet. Yarın sizi ona götüreceğim Rüçhan Hanım. Benden haber bekleyin.
Tamam, tamam. Bekleyeceğim. Bir çocuk için ne korkunç, ne acı bir sevgi arayışı.
Bir tür çığlık aslında. Telafisi çok güç. Ama o ateşin içinden sağ salim çıkabilen çocuklar da var. Yeter ki anneleri o çığlıkları duysun. El uzatabilsin.
Bazen de kendi çığlıkları yüzünden hiçbir şey duyamaz insan.
Somer herhalde, ben bir kapıya bakayım. İnsanları uyandıracaksın. Geldim Somer. Buyurun.
İyi akşamlar.
Somer mi?
Benim kardeşim ben. Somer'i bekliyorsunuz sanırım. Artık nerelerde geziyorsa hala gelmemiş. İnsan böyle bir günde ailesini yalnız bırakır mı?
Senin ne işin var burada?
Güzel kardeşime bir geçmiş olsun dileyim dedim.
Senin saatten haberin var mı? İnsanları rahatsız edeceksin.
Ha, Rüşen, Gözer hapiste. Evini kaybettin, işini kaybettin. Bir teselli olurum diye düşünmüştüm.
Benim senin teselline ihtiyacım yok.
Ah, lütfen Rüşen. Buraya kadar gelmişim. Rahatsızlık vermem. Bir kahvenizi içer giderim. Sade olsun.
Sen nereye gidiyorsun? Yukarıda insanlar uyuyor. Kahveni mutfakta zıkkımlan bari. Ya ne yapıyorsun ya? İnsanlar uyuyor.
Adnan Bey?
Sadık Bey iyi akşamlar. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Hayırdır, ne oluyor?
Oturun oturun lütfen. Hiç ben rahatınızı bozmayayım. Sadık Beyciğim.
Ay gene mi kalktı bu bebeler ya? Öf, hiç durmuyorlar. Öf. Tövbeler olsun.
Ya ne oluyor Cebo ya? Kıpır kıpır bir durmadın yat artık Allah aşkına ya. Ha sen uyanıyorsun, beni niye uyandırıyorsun?
Ay gene zil çaldı. Kim ki bu saatte? Somer ne bu hal?
Türkan, başardım. Başardım. Babamı oradan kurtarmanın yolunu buldum. Hayatımızı, her şeyimizi geri alacağız.
Ne, nasıl, ne yaptın? Ne oluyor Somer?
Somer'dir herhalde gelen.
O burada mı?
Az önce geldi.
Türkan, al bu defteri sakla. Tamam mı? Ben şimdi onu evden çıkarmaya çalışacağım. Ama eğer başaramazsam bu defteri polise ver.
Ne polisi Somer, neden bahsediyorsun? Somer, Somer bir şey söylesene.
Dünürüm ansızın geldim ama iyi de oldu. Bütün aileyle kaynaştık ne güzel. Oo, yeğenim de gelmiş. Kandili nerede söndürdünüz?
Sen gelsene, biz seninle dışarıda konuşalım hadi.
Türkan kahve yapacaktı.
Boş ver, kahveyi sonra içersin hadi.
Ama bak Somerciğim, şimdi insanları uykularından kaldırdım. Öyle çıkıp gitmek olmaz. Ayıp ya. İki çift laf edelim değil mi? Sen geç otur şöyle. Bu arada benim sende bir emanetim vardı. Acil bir durum hasıl oldu. Onu ben bir alayım senden unutmadan.
Ben sana aşağıda vereceğim emanetini. Sen gel benimle. Hadi. Kalk.
Öyle mi diyorsun?
Daha fazla rahatsız etme insanları. Çık git bu evden. Somer dayını aşağı bırak.
Aa, ayıp oluyor ama. Dünürümün evine gelmişim ne güzel. Şu tatlı aile tablosunu izliyorum. Ne mutlu, ne huzurlu bir yuva. Vallahi insan imreniyor. Allah kem gözlerden saklasın.
Somer, belli ki sizin Adnan Bey'le bir probleminiz var. Sizin de buraya geliş maksadınız başka. Beni de aydınlatırsanız eğer.
Somerciğim, sen en iyisi bana emaneti ver, ben gideyim. Saadetinize zeval gelsin istemem.
Ne emaneti?
Anne kim geldi?
Ah, küçük hanım uyanmış.
Sen kimsin?
Ben senin büyük dayınım. Ya sen?
Benim adım Defne.
Demek meşhur Defne sensin, he?
Meşhur mu?
Evet. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Bırak kızımı.
Emanetim bende.
İyi akşamlar. Birazdan arabanızı gönderirim. Lastiklerini de tamir ettiririm, merak etmeyin.
Abi neydi bu şimdi?
Dede, büyük dayım çok komik değil mi? Masallardaki dev gibi. Gözleri de pörtlek pörtlek.
Defneciğim, hadi gel biz doğruca yatağa gidelim.
Gece gece huzur kaçırmaya mı gelmiş bu adam?
Ay ne olur kusura bakmayın. Ben de ne yapacağımı bilemedim.
Ya estağfurullah, sizle ne alakası var? Somer, evladım bu adamın seninle derdi ne? Ha? Bu emanet nedir? Bir şey söylesene oğlum.
Babamın hapishaneden çıkış biletiydi Sadık Baba.
Ne?
O defterin içinde babamı hapishaneden çıkartabilecek bir sürü kanıt vardı. Onu almaya geldi benden. Avukat arıyor Allah Allah bu saatte. Efendim? Ne? Kalp krizi mi?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.